Starfield Türkçe olacak mı? God of War Ragnarok için DLC mi geliyor? Ve bu hafta Steam indirimlerinde neler var? Hepsi ve daha fazlası şimdi oyun gündeminde sizlerle efendim. Half-Life 2 RTX geliyor ve bildiğin sanki böyle remake yapılmış gibi gözüküyor. Gerçekten aradaki farkı gördüğümde bayağı bir iştahım kabardı. Çünkü tam bir hafta öncesine kadar ben Half-Life'ı ilk kez oynadım hayatımda. Hatta onu da izleyebilirsiniz. Link açıklamada var. Kartta da çıktı şu an. Bunun üzerine RTX versiyonu duyurulması da gayet hoşuma gitti. Bir de bu şekilde bitireceğim oyunu, bakalım nasıl olacak. Half-Life 1'in remake ya da remastered olan Black Mesa gibi bu da topluluk tarafından yapılan bir mod. Mod demek çok doğru değil ama anladınız işte. RTX IO ve 3. nesil DLSS gibi teknolojilerden de yararlanacakmış. Ama maalesef henüz bir çıkış tarihi yok. Tahminimce 2023 bitmeden çıkacaktır diye düşünüyorum. Starfield Türkçe olmalı mı? Twitter kullanıyor veya oyun gündemini birazcık takip ediyorsanız bile son zamanlarda cereyan eden oyunların Türkçe olması konusuna denk gelmişsinizdir illaki. Umarım amacına ulaşana kadar da gündemden düşmez bu konu. Çünkü Baldur's Gate 3 gibi 2 milyondan fazla kelime bulunduran bir oyun bile tamamen Türkçe'ye dönüştürülebiliyorken daha büyük firmaların oyunlarını Türkçe dil desteğiyle çıkartmalarını engelleyecek hiçbir şey yok. Şimdi oradan 2-3 tane dengesiz çıkıp şey diyecek biliyorum. E kardeşim, Türkiye'de herkes korsan oynuyor, adamlar niye yatırım yapsın? Ben de bu andavallara demek istiyorum ki madem problem korsan oyun, o zaman neden torrentin merkezi Rusya iken yıllardır her oyuna Rusça dil desteği sunuluyor? Bak az önceki salakça soruyu sormamak için sadece bunu sorgulamak bile yeterli oluyor. Ha bir de Türkçeleştirmeye karşı gelip siz de İngilizce öğrenin amma koyayım diyenler var. Ulan elin Rus'u, Arabı, Fransızı İngilizce öğrenemediği için mi yıllardır bu ülkelere koşulsuz şekilde dil desteği sunuluyor? Birazcık kafanızı çalıştırın, gözünüzü açın artık. Kendi ülkenizi ve ona gelecek maddi manevi yatırımları aptal aptal yorumlar yapmak yerine destek olmayı bilin artık. Elin yabancısı bile bize destek olurken bizim insanımız nasıl böylesine köstek olabiliyor, aklım almıyor cidden. Gerçekten böyle boş insanları gördükçe sinirlenmemek elde değil. Başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın, bugünlük böyle olsun. Ayrıca kampanyaya destek vermek isterseniz de link açıklamada mevcut. Robocop Rogue City'den 16 dakikalık oynanış fragmanı yayınlandı ve bence inanılmaz sıkıcı duruyor. Daha önce Terminator yapan Teyon Stüdyosu yapıyormuş gene bu oyunu. Eylül ayında Xbox Series X, S, PlayStation 5 ve bilgisayar için satışa çıkacakmış bu arada. Oyundaki nişliği siz de fark ettiniz değil mi? Animasyonlar bayağı bir eskiden kalma. Terminator da böyle bir oyundu. Ben 45 dakika, 1 saat, maksimum 2 saat falan dayanmışımdır, hatırlamıyorum bile. Gerçekten çok tuhaf bir oyundu. Sevenler oldu ama sevenler filmine hayran olan kitleydi. Belli yani bu. Sevene tabii ki bir şey demiyorum ama hiç bana hitap eden bir oyun değildi. Bu da aynı öyle duruyor. Yani Robocop'un popülaritesini kullanarak yapılacak bir oyun daha. Ki oynanışa baktığınız zaman da böyle ağır ağır yürüyerek ateş ettiğiniz, beni hiç heyecanlandıramayan bir oynanışı var. Filmini sevenler, hayranı olanlar için güzel olacak tabii ki ama oyun sektörü için çok büyük bir adım değil, çok büyük bir şey değil maalesef. Ama Terminator'u sevenler bunu da sevecektir. Aynı kalitede bir oyun geliyor çünkü görünüşte.
Cyberpunk 2077 sanırım artık tamamen düzeldi. Gamescom'da yeni bir fragmanla karşımıza çıkan CD Projekt, Phantom Liberty DLC paketiyle birlikte oyuna gelen yenilikleri tanıttı böyle kısaca. Peki yenilikler ne, kısaca bahsetmek gerekirse araçlı çatışma var. Bildiğin GTA'da camdan sarkıp da sıkmak gibi işte. Araca monteli silahlar var. Polis sistemi tamamen yenilenmiş. Bu iyi oldu çünkü polisler gerçekten geri zekalıydı. Bu hoşuma gitti. Yeniden tasarlanan perkler var. Yepyeni yetenek ağacı ve beceriler de var aynı şekilde. Arttırılmış seviye sınırı var ve artık oyunda 100'den fazla yeni eşya var. Ama eğer DLC'yi de alırsanız yeni ve tehlikeli bir bölge geliyor. Ayrıca düzinelerce yeni hikaye görevi de ekleniyor oyuna. DLC dışında geri kalan özellikler de bu arada Cyberpunk'a sahip olanlara gelecek. Yani oyunun bir sonraki yamaya geçmesi için DLC paketini almanıza gerek yok. Muhtemelen çok sağlam bir DLC yaptılar. Ben ön siparişimi verdim, bekliyorum. Umarım öyledir, umarım yanılmam. Co-op hayatta kalma oyunu Lord of the Rings Return to Moria 24 Ekim'de çıkıyor. Oyun Orta Dünya'nın 4. çağında geçecek ve cücelerin yaşadıkları toprakları yeniden eski ihtişamına kavuşturmasını konu alacakmış. İsteyen tek başına, isteyen de co-op olarak oynayabilecek. Aynı zamanda kendi cücemizi de oluşturabileceğiz. Açıkçası Gollum felaketinden sonra Yüzüklerin Efendisi markasının yine böyle oyunlarda kullanılması canımı çok sıkıyor. Şu oyun istediği kadar başarılı olsun mesela. Oyuna herhangi bir lafım veya kötülediğim yok. Oyunu seven sever, oynayan oynar yani beni bağlamaz. Ama Yüzüklerin Efendisi gibi bir evren bu tarz oyunlardan çok daha iyisini hak ediyor bence. Sadece bu oyun özelinde veya oyunu küçümsemek için demiyorum bak. Bir daha altını çiziyorum. Beni anlayan anladı diye düşünüp lafı da uzatmadan diğer haberlere geçiyorum. God of War Ragnarok'a DLC gelebilir. Şu an için büyük bir sızıntıdan öteye gitmediği için elimde çok fazla bilgi yok. Ama daha önce birçok sızıntıyla karşımıza çıkan The Snitch adlı kullanıcı Ragnarok için bir DLC geliştirildiğini, hatta DLC'nin yarısının tamamlandığını söyledi. 2023 oyun konusunda efsane bir yıl olmuşken bir de Ragnarok DLC'si eklenirse eşi benzeri bir daha zor görülecek bir sene olabilir. Epic Games'in bu haftaki bedava oyunu 379 TL değerindeki Homeworld Deserts of Kharak. Gerçek zamanlı strateji ve bilim kurgu sevenlerin dikkatini çekebilir. Şimdi geldik seri haberlere. Metal Gear Solid Master Collection diğer platformlar gibi PlayStation 4 için de çıkacakmış. Ayrıca Nintendo Switch hariç tüm platformlarda 1080p 60 FPS olacağı söyleniyor. Stalker 2 Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle ertelendi ve 2024'ün ilk çeyreğinde çıkabilir. Ghost Runner 2 26 Ekim'de çıkacak. Baldur's Gate 3 için ilk büyük yama yayınlandı ve 1000'den fazla irili ufaklı problem çözüldü. Ayrıca oyunun Xbox tarafındaki problemi çözüldü ve Xbox'a da bu yıl içinde gelecek. Şimdi gelelim Steam indirimlerinden oyun önerilerime. Pile Up, Türk geliştiriciler tarafından yapılan bu oyunda çeşitli adaların üzerinde diklemesine bir şekilde kendi şehirlerini oluşturabilir, bu şehri geliştirip genişletebilir ve nüfusunu arttırmak için stratejik kararlar verebilirsin. Aynı şekilde nüfusla ilgilenmeyi, halkla ilişkiler kurmayı seven ve gözü yükseklerde biriysen The Wandering Village ilaç gibi gelebilir. Bu oyunda bir yaratığın sırtında hem onu hem de halkı memnun ederek hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bana biraz aksiyon ver, vurup kırıp parçalamak istiyorum diyorsan da The Ascent'ı önerebilirim. 50 liraya düşmüş ve izometrik aksiyon oyunları arasında hiç de fena sayılmayacak bir oynanışa sahip. Cyberpunk tarzını seviyorsan bakabilirsin. Hazır aksiyon demişken arkadaşlarınla beraber co-op şekilde oynayabileceğin Warhammer Vermintide 2'ye de bakabilirsin. Ayrıca ekranda gördüğün isimli Aratıp oyunu alırsan hem 1 lira daha ucuza alıyorsun hem de paketle almış oluyorsun, haberin olsun. Yeni DLC'lerle birlikte daha da büyüyen Vampire Survivors'a da bakmanı tavsiye ederim. Bağımlılık yapma ihtimali yüksek olduğu gibi oynaması da oldukça keyifli. Tek yapman gereken sana doğru gelen yaratıklardan kaçmak ama bunu yaparkenki karakter gelişimi oyunu her geçen dakika daha da zevkli kılıyor. Aksiyondan biraz uzaklaşayım ama birazcık uzaklaşayım diyorsan da Psychonauts 1 ve 2'yi önerebilirim. Hem hikaye hem aksiyon hem de birbirinden sağlam bulmacalar içeren bu iki oyunu bu fiyattan kaçırma derim. Ben daha chill bir şeyler oynamak istiyorum diyenlere de iki tane önerim var. İlki Road 96 ve diğeri de yeni çıkan oyunu Mile Zero. Farklı insanların ve gençlerin hikayelerini tanık edebildiğimiz bu oyunlarda oynanış ne kadar rahat olsa da olaylar bir o kadar gerici ve heyecanlandırıcı olabiliyor. Eğer paket olarak alırsan da iki oyunu 70 liradan kapıyorsun. Ayrı ayrı almaya çalışma bence çünkü o şekilde 85 lira oluyor. Böyle daha fazla indirim haberi ve oyun önerisi için Discord'a gelebilirsin ve çekilişlere katılabilirsin. Ayrıca sunucuda vakit geçirirsen de özel çekilişlere katılabilirsin, haberin olsun. Bir sonraki oyun gündemi videosunda görüşmek üzere ve bay bay.